Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte e, şey yapacağız. Var ya bunu yaptı. Yani bana dua edeceksiniz bildiğiniz. Yani bugün Joker Sadık Dostu nasıl bedava alınır? Onu deneyeceğim. Kendim uydurdum. Umarım doğru <laughs> uydurmuşumdur. Yani kendim buldum. Hmm, Umarım doğru yaparım. O zaman ekran karşınızda. <laughs> Yani ekran derken o zaman oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuz başladı. Şundan kurtulsam var ya daha. Hı. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar oturuyorum. Neyse, şimdi ilk hedefimiz kıyafetinizi değiştirin. Arkadaşlar yeni hesap açılınca bile oluyor yani. Suratınızı hangi yeşil yapıyoruz? Hangisiydi? Evet buldum arkadaşlar. Bu yeşili yapıyoruz. Su yeşili. Ben yaptım. Korkunç bir surat yapın. Arkadaşlar bedava kombin yapın istiyorum. Yani para harcamadan isterseniz be- bedava e, bunu seçebilirsiniz. En iyisi de bu zaten. Bunu seçin. Korkunç olsa da oluyor. Ama şöyle korkunç olduğundan emin olun. Saçımız. Saç olarak bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Anladınız mı? Bu saç olmazsa olmuyor. Yani bedava bir kombin olacak resmen arkadaşlar. Neyse. En alttaymış benimki. Bu kıyafeti giyiyoruz arkadaşlar. Tam bu kıyafeti anladınız mı? Yani aklınızda aklınızda tutun. <laughs> Aa ne güzel. Ama bu değil. Arkadaşlar. Ay aman tanrım. Bu yeşil şeyi alıyoruz pantolonu her neyse.
Şapka takacağız mı? Takmayacağız. Kulaklık da o arkadaşlar, takmayacağız. Eldiven takacağız mı? Takmayacağız mı? Hayır, takmayacağız. Ayakkabı ayakkabı takacağız ama yine bedava ayakkabı. Hangisi de bedava ayakkabı? He, evet. Şu ayakkabıyı alın arkadaşlar. Nokta olacak. Bu değil. Bu hayır. Nokta. Böyle noktalı. E, gözlük de olmayacak. Bu da olmayacak. Çanta da olmayacak. Evet arkadaşlar. Kombinimiz hazır. Okey diyoruz. Oh. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Art butonuna basıyoruz. Sonra da ne yapıyorduk ya? He tamam.
Arkadaşlar bu zamana kadar çıkan Beş elmas.
Arkadaşlar yanlış yapmışız. E şimdi arkadaşlar ev alıyoruz. Ama hangi evleri? Bakın. Bakın arkadaşlar. Tam bu evleri alıyorsunuz. Alıyorsunuz. İkisi bende vardı. Bunu alacağız. Bir bakalım. Bu evi almayı düşünüyordum ben de. Ama almıyordum buradan biter diye. Çıkartmamızı da açalım. Tamamdır arkadaşlar. Ne olur ne olmaz o evimizi çıkarsak mı? Yok. Çıkartmayalım. Şimdi arkadaşlar art butonuna basıyoruz. Sonra da pet yerine giriyoruz arkadaşlar. Bakın bilmeyenler için. Bakın buraya giriyoruz. Böyle. Aa! Ya, Joker! Sadık dost gelmiş. Ay Joker miydi? Ay korku köpeği gelmiş. Joker sadık dosta tıklı kaldı. Aa! Neyse. Sonra bakacağım. Joker sadık dost çıkan bir yumurta alın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu yumurtayı alıyorsunuz. Şunu da bir geçebilirsek. Huu, on sekiz seviye oldum. Yaşasın. Huu.
Hmm, şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? Unuttum. Evet alıyorsunuz arkadaşlar. Ben de o yumurta sanki vardı. Vardı sanki. Evet sadık dostlar bir arada varmış arkadaşlar bende. Şimdi ise
Geç.
Hmm, bekler miyiz? Geç.
Ücretsiz bir şey verir diyecek.
Direkt açsaydı ne olurdu?
Evet, şimdi bunu e, kapattım. Bir reklam daha.
Evet dur. Hayır izleme Özgü.
Tamam izle.
Sor bana bir ya. Bilgimle aydınlatıyorum seni, böyle ışık saçıyorum. Dur şimdi bir dakika.
Tamam evet. Açtım.
Aç.
Çıktı.
Çıktı bak. Arka... Aha da ne dedim ben?
Oha.
Ya. Ya şaşıramadık orada ya.
E, bir anda geçtim orada.
Evet arkadaşlar bir dakika. Burayı sakın kırpmayın. Bir şey yapmayın. Tamam mı?
Maya P K X'e sistemi kırdı.
Hayır.
Nasıl bedava alınacağını gösterdi.
Hayır.
Benim bir alakam yok. Haberiniz olsun.
Hayır.
Ben hiçbir haberim yok.
Özgü bana söyledi. A- arkadaşlar benim dediğimin aynısını yapmalısınız ama. Tamam mı?
O dedi.
Aynı. Bir dakika Özgü ya. Aynı kıyafetleri
evet arkadaşlar. Sonra da açacağız arkadaşlar. Ama ben açmak için reklam izleyeceğim. Elmasıma kıyamam. Reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar bir bu eksikti. Reklam izledim o kadar. Yani yani arkadaş ayıp etti sistem bize. Yani. Of. Evet arkadaşlar şimdi başladık. Oyunumuz başladı. Arkadaşlar bu arada bu yumurta da bana bedava vermişler. Tekrar izleyeceğim reklam. Dın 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 dın. Tamam arkadaşlar. Kapat. Oldu mu? Evet. Yedi elmasımızı kıyıp açıyoruz. Arkadaşlar tek de Joker Sadık Dost çıkacak. Bakın. <gasps> Nasıl? Yalanmış. Ben onu denedim arkadaşlar. Bu filmin ağzına tüküreyim. Bu bakın gösterene de de ağzına tüküreyim. Of ya. Ben Trix'imle gezeyim daha da iyi. Gel Trix. Kombinde pü.
Çıkmadı arkadaşlar ya. Arkadaşlar belki sizde çıkar. Ama yeni hesap açmanız da lazımdı ya. Ben yeni hesap açmadım. Hoşça kalın.